Gökyüzüne uzanan fasulye. Bir varmış, bir yokmuş. Saçlı varmış, kel yokmuş. Armut varmış, ayı yokmuş. Keman varmış, yayı yokmuş. Yayı yaylarım, ayıyı avlarım, armudu dişlerim. Bu masalı hemen şimdi söylerim. Çok eskiden bir dağ kulübesinde yaşayan yaşlı bir karı koca varmış. Kadın bir gün fasulye pişirip sofraya koymuş. Yaşlı adamın kaşığından bir fasulye düşüp filizlenmeye başlamış. Durmadan uzayan fasulye sonunda tavanı delip gökyüzüne çıkmış. Bunu gören adam fasulye ağacına tırmanmaya başlamış. Günlerce süren bu tırmanışın sonunda yaşlı adamın karşısına yeşillikler içinde beyaz bir kulübe çıkmış. Yaklaşınca bu kulübenin peynirden, çatısının ise yağdan olduğunu görmüş. Dayanamayıp içeri girmiş. İçerideki eşyaların her biri farklı cinslerde peynirdenmiş. Bu arada çok acıkmış olan adam ocağın yarısını, yatağın bir köşesini ve sandalyelerden birisini yiyerek dolabın içine girip yatmış. Bir süre sonra evin sahipleri girmiş içeri. Bunlar tek gözlü, iki gözlü ve üç gözlü keçilermiş. Eşyaların bir kısmının yenilmiş olduğunu görüp üzülmüşler. Dolapta yatan ihtiyarı görmedikleri için "Yarın evde birimiz kalalım" demişler. "Belki o zaman eşyalarımızı yiyenin kim olduğunu görürüz." Ertesi gün evde tek gözlü keçi kalmış. Ninniler söyleyen yaşlı adam keçiyi uyutup karnını doyurmuş. İkinci gün nöbetçi olarak iki gözlü keçi kalmış. Yaşlı adam söylediği ninnilerle onu da uyutup karnını bir güzel doyurmuş. Kulübedeki peynirden eşyalar neredeyse tükenmek üzereymiş. Üçüncü gün üç gözlü keçi kalmış evde. Yaşlı adam ninniler söylemeye başlamış. Üç gözünden birini açık bırakmayı başaran keçi, yaşlı adamın peynirden eşyaları yemeye başladığını görüp kardeşlerini çağırmış. Yakaladıkları yaşlı adama çok kızgın oldukları için ona ceza vermeye karar vermişler. Biraz düşününce dedenin işlerine yarayabileceği gelmiş akıllarına. Sütlerini sağıp kendilerini otlatacak birisine gerçekten de ihtiyaçları varmış. Dedeyi aşağıdaki kulübede yalnız kalan hanımından ayırmak istememişler. Üç gözlü keçi aşağıya inip nineyi kucakladığı gibi yukarı çıkarmış. O günden sonra yaşlı karı koca ile keçiler peynir evlerinde mutlu bir şekilde yaşamışlar.